Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte Ekşi Yüz Challenge yapıyoruz, zaten başlıktan da anladığınız gibi. Şimdi size hemen anlatalım. Elimizde beş tane soru var. Bu Habibe'nin bana yazdığı sorular. Habibe'nin elindeki de e, benim ona yazdığım sorular. Bir şey olmaz. <laughs> Ondan yazdığım sorular.
Kağıt topluyorum.
Habibe bir tane oradan seçecek ve o kağıdı bana verecek ve içinde cevap yazdığı için de onun bakmaması lazım. Okuyorum, atıyorum, bir tane bilmece çıktı. Bilmecenin cevabını bilebilirse ekşi yüz yemeyecek. Ama
Ama bilemezsek ekşi yüzü kaptık.
bir de şöyle bir kural var. Ekşi yüz yemek için yanlış cevap vermek yok.
Evet.
Tamam. Şimdi
Ki ekşi yüzü zaten niye istiyor?
yani eksi. Şimdi taş kağıt makas yapacağız. Eğer ben kazanırsam ilk ben buradan çekeceğim. Sen kazanırsan ilk sen çekeceksin.
Yalnız elimize vurmayalım çünkü elimizde kağıt var.
Buyurun hadi.
O yüzden böyle yapacağız. Taş, kağıt, makas.
Dur dur en baştan.
Taş, kağıt, makas.
Ben kazandım. İlk ben çekiyorum ki. Şöyle hangisini seçeyim arkadaşlar? Hangisi bana uğur getirir? Hadi şu büyük olandan başlayalım. Oku bakalım.
Ver ver.
Ay, ekşi yüz demek istemiyorum. Beni e, yaptırma.
Erken uyanmaktır İs, işim. Mahallede çınlar sesim.
Ee, erken uyanmaktır işim.
Mahallede çınlar sesim.
Dur, ben bunu biliyordum. Ee, şey cevabını tam bilmiyorum ama cami sesi mi?
Yanlış.
Neydi?
Hayır.
Horozun mahallede ne? <laughs> Arkadaşlar özür dilerim. Bir yanlışlık oldu.
Bilmiyorum. Öyle yazıyordu bu arada. Mahallede yazıyordu.
Nasıl?
Evet bu.
Hayır. Neyse ben şimdi ekşi yüz mü?
<laughs> Arkadaşlar bakın. Mahallede horoz yazıyor.
Neyse boş ver.
Cevap. Tabii siz ters görüyorsunuz. O da doğal bir şey.
Şimdi ben bir tane ekşi yüz mü yiyeceğim?
Bu ne? Evet.
Sen benim için ekşi yüzü açar mısın?
Ver.
Şurada bir gösterelim. Kolalı arkadaşlar ama ekşi.
Hepsi kolalı. Hepsi kolalı. Kolalıdan başka yok çünkü bulamadık.
Evet.
Ana kız nasıl açıyor lan bu? Açılmıyor ha.
Soru nerede? Orada.
Al.
Tamam. Arkadaşlar şu an
Atıyor. Arkadaşlar bu arada video bitene kadar ne kadar eşi, ekşi yüz yediysek onların hepsini ağzıma atıyoruz ve video boyunca onlarla kalıyoruz.
atıyorum bir, iki, üç.
Ve ilk başta ekşisini yalamak yasak. İlk başta ekşisini yalarsak çok şey yaparım.
Aa. <laughs>
Çekiyorum. Arkadaşlar beş tane. Hangisini çekeyim?
Bunu çek.
Çektim en küçük. <laughs> Elif en büyüğü çekti, ben en küçüğü çektim.
Bakalım hangi soru. Konuşamıyorum.
O kadar ekşi ki.
Ayağı yok kaçar, kanadı yok uçar.
Ayağı yok. Kaçar. Oha.
Ayağı ayağı yok kaçar, kanadı yok uçar.
O ne be?
O ne ya? Tekerleme gibi.
Yedi.
Süre yok. Yok.
Tamam hadi yap o zaman hızlıca.
Ee, nereden bileyim ben? Şey, nedir onun ismi? Yaprak. Ne?
Hayır. Yaprak uçar mı çocuğum? Hı.
Ne? Cevap ne? Söyleyeceğim.
Bulut.
Oha. Nereden bileyim ben bulutu ya?
Al bakalım. Al sen şu iki yüz canım.
Neyse en azından iyi gelir. Aa, açamıyorum ya.
<laughs> Kameraya yak.
Benim ekşi yüzlerle aramda bir sorun var arkadaşlar. Ben ekşi, ekşi yüzü açamıyorum. Açarsam da düşürüyorum.
Kameraya yaklaş. <laughs>
Ay, ay. İğrenç.
Hadi seçiyorum.
Evet.
De, de, gözüm şuna gitti. Bunu alacağım. Hadi kolay bir şey olsun.
Ondan sonra biliyorum. Herkesin önünde şapka çıkartan kişi. Kişi kimdir?
Herkes önünde şapka çıkarken, çıkartan kişi kimdir? Hmm, bire.
Ne?
Bire. <laughs> Hmm, dur dur dur. Herkes önünde şapka, şapka çıkartan kişi kimdir?
Evet.
Hmm, kendini havalı sananlar. <laughs> Ne?
Berber.
Berber mi?
<laughs>
Ben şimdi bir tane daha mı izleyeceğim?
Evet hadi ya.
Hadi ye ye.
Ye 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 ye.
Açar mısın canım? Benim ellerim dolu.
Ben niye açıyorum?
Senin soruların nerede?
Benim sorularım elimde.
Ha tamam. Ben cebime koydum. Ver ben açayım. Dur tamam tamam açmışsın. Ha, ikinci nedir arkadaşlar?
Aa! Elif geberdim.
Dişlerim kamaşıyor.
Neyse. Şimdi arkadaşlar hangisini seçsem?
Hadi en zorunu seç. En zorunu seç. En zorunu seç.
Ah, bunu seçtim.
Bunu seçtim.
Umarım görüşürüz.
Burada iki tane var ha. İki tane var burada.
Bunu alayım.
Tamam.
Alayım.
Bu.
Korkarım.
Bu kolay. Ne yersen orucun bozulmaz. Ne yersen orucun bozulmaz. Nasıl bilmezsin? Konuşamıyorum ya.
Vurma.
Ne?
Vurma. Nereden bileyim ben?
Hurma mı dedin?
Evet.
Daradadam yanlış. Dayak.
Allah'ım yarabbim. Ben sana bir dayak yedireceğim şimdi.
Tamam tamam.
Asıl sen sorun olacak şimdi. Orucum bozulacak.
Dur ben seninkini açacağım.
<laughs> Arkadaşlar yere düştü.
Bir şey olmaz.
Neyse.
Toplarız sonra.
Arkadaşlar sonra toplayacağız, merak etmeyin. Biz doğaya zarar vermeyiz.
Evet.
Tema gönüllüsü biri nasıl doğaya zarar verebilir soracağım.
Buyurun. Dur ben şu an şunları toplayayım.
Aa.
Hoppa. <laughs> Hadi seç bir tane. Ay dur, ben mi seçiyordum? Doğru. Ben seçiyordum.
Hmm.
Cebimde birkaç tane var. Elime attım ve elime ilk bu geldi. Dur şunu kapatayım. Al bakalım.
Hmm.
Açalım.
Kaplumbağalar için en kötü durum nedir?
Ters dönmeleri.
Mm-mm.
Ne?
Sırtlarının kaşınması.
Neyin kaşınması?
Sırtlarının evleri var ya sırtında.
Aa! Hayır. Ama üçüncü de olmaz yani.
Yeah. <laughs>
Yok.
Arkadaşlar bana beş soru var.
Ekşi yüz bitiyor.
Elif'e de beş soru var. Hepsi yanlış şu ana kadar.
Patlattım yanlış.
on tane getirdik hem. Hepsi bitecek. <gasps> Ağzıma beş tane sıcak, Elif'e de tane.
Ben bu ben bu ben bu bilmecenin cevabını biliyordum. Unuttum ya.
<laughs> Arkadaşlar niye kaşıyamaz? Çünkü üstlerinde kabukları var.
Dur dur dur. Ay.
Geberdi. Şaşırmıyoruz kardeşler.
Aha.
Arkadaşlar bu tane var mı?
Aa, yoktur.
Üç tane. Sizce hangisini seçeyim? Ben bu sefer bunu seçeceğim.
Hadi bakalım.
Korkuyorum.
Hadi en zoru, en zoru, en zoru.
Ben bir tane en zoru versene ama asla vermem.
Ya bir kere de biri bilsin ya. Kediler neden dört, dört ayak, ayaklarının üstüne düşerler?
Nerede? Ee, neredeyim kız?
Nereden bileyim cevabı yanlış dedi. <laughs>
<coughs> Allah istediği için. Niye düşüyor? Allah istediği için.
Söyleyeyim mi? Dur. Çünkü beş ayakları olmadığı için.
Ay.
<laughs>
Ya bu nasıl? Ya. Ya ben ne?
Arkadaşlar. Birbirimizi tebrik ediyoruz. Bir cebimdeki ekşi yüzler bitmiş, diğer cebime geçiyorum. Çiğneyemiyorum artık. Aa, ağzım ağrımaya başladı. Hadi.
Evet ben bunu yiyeyim, bir balon yapalım. Evet yemeden önce bir balon yapalım hadi.
Dur.
Tamam hadi.
<laughs> İşe yaramadı.
Ah, kedi kaçıyor.
Hmm, korkuyorum.
Kuyruğuna bak ne kadar tatlı.
Aa evet. Arkadaşlar o ne?
Dur bir tane o kediyi yakalayacağım.
Ben o sırada yiyorum. Görüyorsunuz burada. Kocaman. Tabii size öyle gözüküyor şu an kocamanlı. Arkadaşlar bu kadar bir şey. Elif yiyor ama de.
Neyse.
Atıyorum.
Şimdi ben mi soru seç- seçiyorum?
Oha. Aa, ben evet. Ha. Hmm.
Elime gelen aldım valla. Şöyle bir şey al bakalım. Al. Ay düştü. <laughs>
Ahtapotların kaç kalbi vardır?
Sekiz.
Üç.
Nasıl üç ya? Nereden bilelim?
Kalp diyoruz.
Kalp belki belki de e, bir, bir kalbi bir kola.
Kol demiyoruz.
Arkadaşlar bana lütfen Fatiha okuyun çünkü ben mezarlığa doğru gidiyorum.
<laughs>
<laughs> Hadi attım.
Ya ben benimkiler patlamıyor ya. Patlamıyor neden patlamıyor?
Açılmıyor.
Arkadaşlar sizi yazıyorum.
Çek şu kalemi.
Aa, çok büyük gözüküyor ama aslında çok küçük.
Üş, kameradan da büyük arkadaşlar.
<laughs>
Aa, çok ekşi. Bence sağ taraftaki. Beni dinlemedin. Değil mi sen de konuşma benden.
Evet.
Kahveyle konuş.
Ya belki de sen çok zor bir şey seçtin. Ne yapayım ben
Düştü. Ay düşmedi pardon.
I'm fine.
Dur. Cevabına bakmaya mı çalışıyorsun?
No. <laughs> Arkadaşlar soruyor.
Ateş olmayan yerde ne olmaz?
What?
Bunu doğru bilirsen resmen sana kocaman bir alkış vereceğim.
Buz. Neydi?
İtfaiye olmaz. Habibeciğim sana sakızını takdim ediyoruz. Ve böylece on sakızı bitirmiş olacağız.
Evet, iki tane daha sorumuz var. Onları her...
Seçiyorum arkadaşlar. Zaten son bir tane kaldı.
Evet.
Allah! Sonuncusu da uçtu.
Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Bu en zor olanı. Ben bunu biliyorum.
Patlatacağım. Ama dur daha ben yemedim ki.
Tamam hadi.
Ben yemedim, ben niye açıyorum? Ben açamıyorum.
He doğru, sen bakıyordun. Dı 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 dı.
Ben bakacağım.
Şaka.
Tamam.
Dur dur dur. Şaka yaptım arkadaşlar. Arkasında bu var. Bunu açınca bitiyor. <laughs> At ağzına. Ya hayır at. Arkadaşlar sen ağzımda beş tane dört tane var. Bunu bilirsem yine dört olacak. Aç bakalım.
Ey, eğlence.
Şimdi diyorsunuz ki ekşi yüz çok güzel.
Japonya'nın başkenti.
Niye? Dur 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 dur. dur. E, şimdi di- diyorsunuzdur ki ekşi yüz çok güzel bir şey. Niye böyle yapıyorsunuz? Arkadaşlar ağzımda beş tane atınca güzel mi oluyor? <laughs> Söyle.
Japonya'nın başkenti.
Niye?
Japonya'nın başkenti konuşamıyorum.
Kafadan atıyorum Norveç.
Tokyo. Niye yırtıyor? <laughs>
Estela. Bunu da yemesem olur mu acaba?
Olmaz canım benim.
Al bu senin.
Eğer bilemezsem bunu yiyeceğim. Elif yiyor. Yalnız arkadaşlar sekiz tanesini yemişiz, sonra iki tane kaldı. Bir tane pardon. Elif yiyecek şimdi. Bir kalacak. Atmadı. Orada, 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 orada. At ona.
Aa, düştü lan.
<laughs> Yemek yok dedik.
Ya, yalamadım.
Yemek yok dedik. Direkt ağzına at. Hayır, ben yeniden direkt dinlem oraya.
Ve son sorumuz. Bunu hatırlamıyorum. En zoru bu, en zoru, en zoru.
Arkadaşlar şu sakıza bakar mısınız? <laughs> Ay kadar.
Serilir hasır gibi, sürünür esir gibi.
Abi. Es. <laughs> Cevabı ne? Hmm, kafadan atacağım. Asker.
Sen bunu aç.
Neydi?
Dut, dut. Dut as askeri nasıl bağladın?
Öyle ya.
Neden gidişimin? <laughs> Ne bakıyorsun öyle? <laughs>
Çiğneyemiyorum. Dişlerim ağrımaya başladı. Arkadaşlar Habibe yesin. Yedin mi?
Hı?
Yedin mi?
Aman.
Yemedin kesin, ye şunu.
Arkadaşlar kalmadı.
Ben Habibe'yi yüzünden anlarım.
Ya beş tane ya beş. Lan yapma Allah seni. Arkadaşlar bu arada ben Elif'ten daha uzunum.
Yo.
Oturuyoruz ama. Ayakta değiliz.
Tamam tamam bitti.
Arkadaşlar burada bunun ikinci kademesi de gelebilir, hiç bilmiyorum. Ama yapma. Yerim.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Habibe'yi de öldürmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.